Hepinize merhaba saygıdeğer dostlar. Ben Can. Çok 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 önemli bir güncelleme videosuyla beraber karşınızdayım. Bu videoda başlıktan da gördüğünüz gibi komutan takası ile ilgili bütün detaylar açıklandı. Ne zaman geleceği, ne karşılığında alabileceğiniz, hangi komutanları takaslayabileceğiniz veya KVK 2'deyken KVK 3'ü yani Fetih sezonu komutanlarını nasıl elde edebileceğinizle alakalı Discord sohbetinde Rise of Kingdoms'ın kendi official sunucusunda çok güzel bir açıklama yaptı. Aguse isimli oyun yetkilisi Lilith Games'in yetkililerinden birisi. Şimdi öncelikle yine diğer YouTuber'lardan farklı olaraktan elimden geldiğince direkt olarak İngilizceden Türkçe çevirisini kendim yapacağım. <clears throat> Çünkü Translate biliyorsunuz ki çok da net çevirmiyor veya çoğu YouTuber direktman buranın ekran görüntüsünü alıp ekran görüntüsünü çevirdiği için fotoğrafta genelde kelimeleri atlaya atlaya veya tam olarak kendi anlamında çevirmiyor. O yüzden ben elimden geldiğince sizlere kendi İngilizcemle yardımcı olmaya çalışacağım. Normalde böyle bir video çekme planım yoktu ama baktım böyle bir haber gelince bunu da kaçırmak istemedim açıkçası. Şimdi sizle beraber başlayalım. <clears throat> Burada Agus ilk başta demiş ki ben İngilizcesini okumakla hiç vakit kaybettirmeyeyim size. Komutan takası ile ilgili çok fazla, komutan takası etkinliği ile ilgili çok fazla soru alıyoruz dediler. Ve bunlar da en yaygın olarak sorulan soruların birkaç tanesinin cevabı. Hazırlanın. Şimdi daha fazla sorunuz varsa da bizim destek ekibimize ulaşabilirsiniz diyor. Şimdi birinci soruda demişler ki "What do I need to swap commanders? How much does it bundle cost?" Burada diyor ki arkadaşlar, komutan değiştirmek için neye ihtiyacım var? Yani neyle değiştireceğim komutanı ve bundle yani pop-up, bunu nasıl söyleyebilirim? Paketlerin fiyatı ne olacak diyor kısaca. Burada demişler ki Legendary Swaps yani efsanevi takas biletleri satın alınabilecekmiş. En önemlisi yani bu takas biletlerini kullanmaktaki en önemli etken de komutanların yetenek seviyeleri olacak. İki komutanın arasındaki yetenek seviyeleri. Ne kadar fazla yeteneği olursa o kadar fazla ticket harcayacaksınız bu komutanları birbiriyle takas etmek için. Örneğin demiş uzmanlığı açılmış bir komutanla 1-1-1-1-1 komutan 120 biletle takas edilecekmiş.
Ama full uzmanlığı açılmış bir komutanla 5-5-5-1-1 komutanı takas etmek sadece 2 bileti tekabül edecekmiş. Yani 2 bilet vererek 5-5-5-1 komutanı maxlayabiliyorsunuz. Ama maxlanmış bir komutanınız var. Diyelim ki YSG'niz max ama Kubing'iniz 5-5-5-1. YSG'yi 2 bilet karşılığında vererek buradan Kubing'inizin son skillini de maxlayabiliyorsunuz. Bu bence çok mantıklı bir şey değil. Sonuçta 690 kafayı verip sadece bir tane skill'i maxlıyorsunuz. 2 bilet çok ucuz ama bence yine de mantıklı değil. Şöyle mantıklı olabilir. Eğer ki zaten halihazırda fetih sezonundaysanız, örnek veriyorum, Martel'iniz fulldür veya kullanmadığınız herhangi bir anahtar komutanı fulldür. Elcit vesaire. Mulan olabilir. O tarz bir komutanı vererek veyahut da Caca o tarz bir komutanı vererek bunu fullleyebilirsiniz. 2 bilet gerçekten çok ucuz. Legendary Swap yani efsanevi takas biletlerinin peki fiyatı ne olacak? Bunları elmasla satın alabileceksiniz ve her bir bilet 100 elmas değerinde olacak. Ama you can only purchase up to 120 tickets with gems. Paketler, elmaslarla sadece 120 ticket alabileceksiniz. Yani 120 tane bilet alabiliyorsunuz sadece. Bu da 12.000 cevher yapıyor. Yani 12.000 cevheri fullenmiş bir komutanınızı tamamıyla yeni satın aldığınız, yeni sizde aldığınız 1-1-1-1-1 komutana verebilirsiniz. Onun dışında bu ticketları satın almanın farklı bir yolu daha var. Bu yolda 5 dolara 12 tane ticket almak oluyor. Şimdi 5 dolara 12 ticket ne kadar mantıklı, onun daha hesabını yapmadım açıkçası. Onun da illaki hesabı yapılır. Ama 5 dolardan 12 ticket, 120 ticket 50 dolar yapar. Yani 50 dolara da ikinci komutanınızı değiştirebilirsiniz, takaslayabilirsiniz. Şimdi ikinci aslında en çok sorulan da soru buydu muhtemelen. O yüzden direktman ilk başta bunu çıkarmak gayet güzel oldu. İkinci soruda when will Commander Swaps, komutan takası ne zaman açıklanacak? Yani ne zaman biz bunu yapabileceğiz? Ve event ne kadar sürecek? Efsanevi komutan takası etkinliği 8 Ocak'ta birkaç tane krallıkta denenecek. Before being launched in all kingdoms, en erken diyor 10 Ocak'ta bütün krallıklarda aktif olacak. 10 Ocak'tan erken olmayacak. 10 Ocak'tan sonra ileriki bir tarihte etkinlik bütün krallıklara aktif edilecek. Şimdi burada ne demiş bir de? If your kingdom is more than 3 days from the end of season 2. Eğer ki krallığınızın sezon 2'nin yani KVK 2'nin, if your kingdom is more than 3 days from KVK 2'den 3 gün daha ilerideyse Event diyor. Yani bu komutan takaslama eventi diyor. KVK 2'den 3 gün önce yayınlanacak diyor. Yani KVK 2 bitmeden 3 gün önce komutan takası etkinliği gelecek. Ve etkinlik de 5 gün sürecekmiş. 5 gün içerisinde yani KVK 2'nin bitmesine son 3 gün kala etkinlik başlıyor. Ve toplamda 5 gün sürüyor. Etkinlik değişirse bunun hakkında da zaten bir announcement, duyuru yapılacaktır diyor. Üçüncü soruda will I be able to obtain Legendary Commander, efsanevi komutan takasında Kral Arthur'u alabilecek miyiz diyor. Buna ne demişler peki? Yes, evet demişler. You can King Trials. Bunun Türkçesini nasıl çevirebilirim açıkçası emin değilim. Ama King Trials diye bir etkinlik gelecek ve siz bu etkinlikle Kral Arthur'u alabileceksiniz diyor. King Trials etkinliği de şöyle bir etkinlikmiş. Bu etkinlikte de arkadaşlar birkaç görevi tamamlayarak Kral Arthur'u elde edebiliyorsunuz ve Kral Arthur'u elde ettikten sonra da bunu fullleyebilirsiniz. Burada ne demişler? Kral Arthur'u takas için kullanabilir miyim? Mesela demişler 5511 komutanım var. 1111 Kral Arthur. Bu soruyu tam anlamadım da. He. Arkadaş şöyle bir soru sormuş. Diyor ki 5511 bir komutanı verdim Kral Arthur'a, 5511 Kral Arthur'um oldu artık. Peki başka bir 5511 komutan daha verip Kral Arthur'u 55555 yapabilir miyim? Yani iki tane komutan verip Kral Arthur'u fullleyebilir miyim demişler. Bunun zaten cevabını az çok biz tahmin ediyorduk ki zaten bunu da duyurmuşlardı. Her komutan sadece bir kez kullanılabilir. Yani sadece bir kere değiştirebiliyorsunuz bu komutanı. Burada da demiş ki 5511 Zuge'yi 1111'e sıfırlayabilir miyim? Ha. Ya burada adam demiş ki önce 5511 5551 Zuge'yi sıfırlayayım. Oradan gelen kafayı alayım. Sonra başka bir komutanla şey yapayım da ona yok demişler direktman. Skill puanları verilmemiş skill puanları şey yapılamaz. Takaslanamaz dediler. Uzmanlaşmış Martel'im var demiş adam ve 600'de Martel heykelim var demiş. Eğer ki ben bunu değiştirirsem, Martel'i verip başka bir komutan alırsam heykelleri kaybedecek miyim demişler. Hayır demişler, sadece buradan şurayı da zaten görebilirsiniz. Heykelleriniz çantanızda kalacak. Siz sadece skill pointleri yani yetenek puanlarını, seviyesini vesaire vesaire sadece vesaire demeye gerek yok aslında. Sadece yetenek puanlarını ve level'ını, karakter komutanın seviyesini takaslıyorsunuz. Çantanızdaki şeyleri, çantanızdaki heykelleri vermiyorsunuz hiçbir yere. Komutan heykellerinden bahsediyorum. Kral Arthur'un deneme versiyonunu kullanıyorsam Kral Arthur'u fullleyebilir miyim? Sanki bendeymiş gibi diye bir soru sormuşlar. Buna da hayır demişler. Sadece Kral Arthur'u gerçekten kendin emeğinle elde edersen şey yapabilirsin. Elde edersen takaslayabilirsin, kullanabilirsin bu etkinlikte demişler. İki tane de önemli notumuz var demişler. Deneme periyodundayken, deneme sürümündeyken Kral Arthur'u değiştiremezsin. Burada da demiş ki eğer ki Kral Arthur'u deneme versiyonundayken değiştirirsen level'ı ve yetenek seviyeleri onun kendi kopya, yani deneme versiyonundaki yetenek seviyeleri de aynı olacak. Senin bakayım. Ha pardon, eğer ki diyor deneme versiyonundayken takaslamaya çalışırsanız sizin geçirdiğiniz şeyler olacak. Sizin geçirdiğiniz yetenek seviyeleri olacak. Deneme versiyonları değil. Yani sizin ele geçirdiğiniz, sizin ona gönderdiğiniz yetenek seviyeleri ele alınacak. Yetenek, pardon, deneme Kral Arthur'un deneme versiyonu 4 gün. The Legendary Commanders açıkçası burayı çok fazla anlamadım yani. Kral Arthur'un deneme süresi 4 gün. Ama bu etkinlik, yani komutan takası etkinliği 5 günde bitiyor. Even if you start the trial period at the time beginning of the commander swap event, you'll be able to recruit and Ya diyor ki başlatsam bile diyor Kral Arthur'un şeyini, Kral Arthur'un deneme versiyonunu başlatsam bile diyor komutan takas etkinliği, komutan takas etkinliğinin başında sen Kral Arthur'un deneme versiyonunu başlatsan bile you'll be able to recruit and swap, Kral Arthur'u geri alıp tekrardan takaslayabilirsin Kral Arthur'u bu deneme sürümünün sonuna kadar diyor. 8. soruya geçelim. If I'm in a season, işte bu benim en çok sorduğum soru. Bu benim bir şekilde aklıma yatmayan bir soruydu. Bunu da cevaplamışlar sağ olsunlar. Diyor ki ben eğer diyor ikinci sezon yani kvk 2 krallığındaysam Season of Conquest yani fetih sezonu komutanlarını nasıl takaslayabilirim? Buna da şöyle bir şey demişler. Gathering of Heroes yani kahraman toplama gibi bir event gelecek. Bu sürede Legendary Commander komutan takası ile, efsanevi komutan takası ile beraber kahraman toplama, komutan toplama diye bir etkinlik gelecek ve bu etkinlikte görevleri tamamlayarak puanlar alabiliyorsun ve o puanlarla da fetih sezonu komutanlarını satın alabiliyorsun. Tamamıyla bu muhtemelen oyna kazan etkinliği olacak. Örnek veriyorum. İşte 50 tane barbar kes, 10 tane barbar kalesi kes. Bu tarz birkaç tane görev olacak. O görevlerden aldığın puanla da istediğin veya o listede olan bir tane fetih sezonu komutanını alabileceksin. O komutanı aldıktan sonra da yine aynı şekilde klasik çağıra basıyoruz komutanlar kısmından. Çağırdıktan sonra da komutan takasında kullanabileceğiz diye tahmin ediyorum. Burada yine oyun içinden bana birkaç tane arkadaş bu soruyu sormuştu. Bu etkinlik süresince herhangi bir komutanı takaslamazsam oradaki aldığım puanlarla etkinlik bittikten sonra istediğim herhangi bir zaman bir komutan takaslayabilir miyim? Sorunun cevabı direkt olarak hayır diye cevaplanmış. Sadece etkinlik süresince komutanlarınızı takaslayabiliyorsunuz. Is the number of legendary swap tickets required affected by commander levels or star levels? Burada diyor ki efsanevi takas biletlerinin komutan levelleriyle veya yıldız seviyeleriyle bir alakası var mı? Örnek veriyorum. Benim komutanım 5 yıldız 50 seviye veya 40 seviye 4 yıldız bir komutanla arasında bir fark var mı? Veya şöyle söyleyeyim, 50 seviye 5 yıldız bir komutanla 50 seviye 6 yıldız bir komutan arasında bir fark, bilet farkı ödeyecek miyim diye bir soru gelmiş. Mantıklı bir soru. O soru da arkadaşlar burada bu arada sonu 10. Bu komutanların yıldız seviyeleri veya normal kendi XP ile verdiğiniz seviyeleri komutanın takaslarken kullanacağınız olan efsanevi takas biletlerini herhangi bir şekilde etkilemez diyor. Burada son bir soru daha var. Bunu şöyle gösterebilirsem size. Aynen öyle gösterebiliyorum sanırım. Yan monitörden ayarladık. Does the Legendary Commander Swap event include commanders from all generations? Is there a City Hall level requirement? Bu tamamıyla başlayan, oyuna yeni başlayanların sorduğu bir soru. Burada diyor ki efsanevi komutan takası eventine katılmak için herhangi bir katılım şartı var mı? Örnek veriyorum, belediye binamızın seviyesi gibi bir soru sorulmuş. Evet demişler. Yani herhangi bir generation'dan, yani herhangi bir belediye binası seviyesinden veya nasıl diyeyim KVK 1 öncesi de olur, KVK 1'de, KVK 2'de, KVK 3'te herkes bu etkinliğe katılabilecek. Ama belediye binanızın en azından level 8 olması lazım. O da muhtemelen jumper'ları engellemek için. Jump'ımı alayım sonra bir daha göç edeyim, belki bir daha alırım falan diye. Muhtemelen bir bug oluşmasın diye böyle bir çözüm, böyle bir nasıl diyebilirim bunu? Böyle bir <laughs> Bütün dil bilgim gitti. Neyse işte böyle bir önlem almışlar. Sonunda doğru kelimeyi bulabildim. Bu tarz bir önlem alınmış. Mantıklı bir önlem mi? Klasik zaten. Genelde çoğu etkinliğe level 8 belediye binasının altında zaten katılamıyorsunuz. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Umarım aklınızdaki bütün soruları tek tek giderebilmişimdir. Ben de soruların cevabını şimdi öğrendim açıkçası. Direktman videoyu açıp böyle bir şeyin yayınlandığını görünce direkt videoyu açıp videoda sizinle beraber okumak istedim. Elimden geldiği kadar sizlere İngilizceden Türkçe'ye çeviri yaptım. İngilizcesi olmayan arkadaşlar veyahut da Discord'a giremeyip haberleri güncel olarak takip edemeyen arkadaşlar için kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.